Evliya-i Müteal'in emri gafletten ikaz buyursun. Efendim böyle bir genel sohbetten sonra tabii bizim de üzerimize düşen bazı görevler var. Birkaç satır da onlara temas etmeliyiz. Bunlar daha ziyade nasılsa efendim günümüzün konuşulup görüşüldüğü, günümüzün dertleri, birimizin derdi hepimizin derdi, dertlenmemek mümkün değil. Kör sağır olmak lazım. Hadiseleri görmemek lazım. Mümkün mü görmemek? Kainatın efendisi diyor, maşrıktaki bir Müslümanın ayağına batan bir dikenden, mağrıptaki bir Müslüman acı duymazsa gerçek mümin olmaz diyor. Nasıl duymazsın? Nasıl görmezsin? Nasıl yanmazsın? Bu nedenle Hazreti Allah yeryüzünde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bütün devletlere kendi dillerinden madar bir Arapça lisan nasip etsin. Bunu mecbur kılsın. Türkçemiz çok güzel ama Arapçayı da öğrenelim. Türkçe ile diğer cumhuriyetler şunlar bunlarla konuşamıyoruz. Öyleyse yeryüzünde Müslümanların başlı başına bir lisanı olmalı. Atalarımız insanlar konuşa konuşa. Biz konuşmuyoruz, konuşamıyoruz. Kültür anlaşmaları da bir protokoldan öteye geçmiyor. El sıkışıyorsun, birer çay içiyorsun, nasıl geldiysen öyle gidiyorsun. Hiçbir meseleyi ortaya koyup da tartışamıyorsun, görüşemiyorsun. Ve böylelikle meseleler ortada kalıyor, hallolmuyor. Hallolmadığı müddetçe de Batı bundan istifade ediyor. Seni parçalıyor. Bu nedenle kendimize gelmek, birbirimizle görüşüp konuşmak için efendim müşterek bir dilimiz olmalı. O da cennet lisanı Arapça. Kainatın efendisi, siz ana dilinizden başka bir dil öğrenmek isterseniz Arapçayı öğrenin. İngilizce de öğrenilir, Almanca da öğrenilir. Zamanın icapları bunları gerektiriyorsa dinimiz öğrenmenin hiç karşısına geçmemiş, teşvikçisi olmuş. Ve demiş ki, Estaizu billah, Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor.
Bilgiye, bilenlere Hazreti Allah böyle takdis-i nimet için bir paye tanımış. Ne demek ilmin karşısı? Maalesef günümüz böyle. Hem okumayı teşvik ediyor, hem üniversitelerden, İmam Hatip okullarından talebeleri geri çeviriyor. Hepsini kaydedeceksin. Buna imkan sağlayacaksın. Pırıl pırıl gençlerimiz okuyacağız diye bağırıyorlar. Niye mani oluyorsun? 250-300 tane yapılmış, halk tarafından yapılmış İmam Hatip okulu açılmasını bekliyor. Evet, genel yapacağımız vazifelere. İkincisi de efendim, gene tek bir alfabemiz olmalı. Bu Latin alfabesi de var. Başkasında başka alfabe varsa o da dursun. Ama İslam alfabesini yeryüzündeki bütün Müslümanlar müşterek bir alfabe olarak kabul etmeliler. Bu alfabe kabul edilecek olursa mektuplaşma imkanları, haberleşme imkanları sağlanacak. Bugün dünya birbiriyle konuşma yarışında. Her tarafa telefonlar, telsizler, şunlar bunlar. Yazabilmek, konuşabilmek için dile ve alfabeye büyük ihtiyaç. Bu nedenle dilden sonra İslam alfabesini de öğrenmeli. Kendi alfabemiz değil ya işte bu, yani Latin alfabesiyle beraber İslam alfabesi de öğrenilmeli. Bütün ülkelerle yazışma imkanımız olmalı. Bunu sadece biz yapmamalıyız. Yeryüzündeki bütün İslam cumhuriyetleri yapmalı. Pakistan yapmalı, Afganistan yapmalı, İran yapmalı, Suriye vesaire yapmalı. Ve böylelikle Allah'ın inayetiyle çok kısa bir zamanda çok büyük bir güç olur. Şamar oğlandığından kurtuluruz. İdareciliğin altında ezilmekten ölü toprağını sırtımızdan silker, idare eden sınıfına dahil oluruz. Böylelikle de acilen Cenab-ı Hakk'ın lütfu ilahisi ile İnne dine indallahil İslam. Yeryüzünde din İslam'dır ayeti celilesinin kainata naşiri olur. Yeryüzü İslam'a susamıştır. Yeryüzü İslam'dan mesajlar bekliyor.